Merhaba arkadaşlar. Yeni bir açılımla tekrar karşınızdayım. Bugünkü bakımımız Başak Burçları için. Bakalım Mart ayında Başak Burçlarını neler bekliyor? Maddi, manevi, genel bir açılım olacak. Arkadaşlar enerjimize dahil olmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup enerjimize dahil olup e, tamamen bize odaklanın. Başak Burçları bugün sizin nasibinize büyük e, fincan geldi. Şimdi sevgili Başak Burçları, Mart ayında baktığım zaman önce buradan bakayım. Kısa kısa yollarınız var. Kısa kısa yollarınız var. Bayağı sıkıntılı yollarınız var. Ya şu anda içindesiniz. Bugün Mart'ın e, üçüydü sanırım yanılmıyorsam. Mart'ın içindeyiz. Ya şu anda siz Mart'a giriş yaptıktan sonra bu sıkıntıların içindesiniz. Henüz bir türlü aydınlanamıyor. Yani sisli bir dum, e, hava düşünün. Bir sisli e, durumun içindesiniz. Bir belirsizlik var burada. Hani bir şey var, işle olabilir, iş, ilişkiyle olabilir, sağlığınızla ilgili olabilir, ailenizle ilgili olabilir ama tamamen bir belirsizlik içinde. Henüz netlen, netleşmemiş bazı konular var, kısa kısa yollarınız var. Hatta bir yolda uzak, sizden uzak, bayağı uzakta olan bir sevdiğiniz ailenizden biri, arkadaşlarınız, e, geçen biri yorum yapmıştı, niye hep sevdiğiniz diyorsunuz, oğlunuz demiyorsunuz. Arkadaşlar unutmayın ki bu bir genel açılımdır. Ben sevdiğiniz diyorum. Şimdi ilişkisi olanlar için sevdiği, sizin de oğlunuz olabilir, kızınız olabilir. Yani kendinize göre uyarlanın. Kimin üstünde niyetlendinizse en çok e, gönlünüzde hangisi ağır basıyor, zihninizde hangisi ağır basıyorsa ona göre alın. Genelde ilişki için olduğu için ben ilişkiye yani detaylandırmaya çalışıyorum ama ilişkide duruyorum. Sizden bayağı uzakta birisi, bu yurt dışında da olabilir. İl olarak da aranızda büyük bir mesafe olabilir. Çok üzgün, bayağı sıkıntının içinde. Böyle sırtını dönmüş sıkıntılarını da aslında belli ettirmemeye çalışıyor. Kimseye sezdirmemeye çalışıyor ama bayağı sıkıntıların içinde kendi dünyasına kapanmış. Şu an yani aslında yani bir şey yapıyor desem yapmıyor. Çünkü mecalsız, çaresiz bir şekilde. Bu siz de olabilirsiniz. Ailenizden uzakta olabilirsiniz. Sevgili Başak Burçları. Bir sıkıntının içinde olabilirsiniz ama kimseye belli ettirmiyorsunuz bu sıkıntınızı. Mükemmel, her şey yolunda diye e, geçiştiriyorsunuz herkese. Aslında mükemmel değil. Sıkıntılı bir dönemin içindesiniz. E, bir belirsizlik var. Peki bu belirsizlik bir bakalım. Fincanın içine bakalım. E, şimdi Bir bayan var burada. Bir tane bayan var. Bir dedikodu meselesi var burada arkadaşlar. Bir dedikodu var. Bir dedikodudan dolayı böyle bir yaralanma var, üzülme var. İsminin içinde özellikle A harfi, V harfi varsa arkadaşlar, harf verdi burada. Bu harfler varsa e, isminin içinde, sizin isminizin içinde böyle hani nasıl diyeyim peş peşe haberler. Bir dedikodu olmuştur, canınız sıkılmıştır. Ya da bir dedikodu yoksa çok dikkat edin. Hislerinize güvenin. Çok dikkatli olun çünkü bir dedikodu var burada. Ağızdan ağza dolaşan bir dedikodu ve canınızı sıkan bir durum. Belki ondan dolayı da böyle bu sisli diyorum ya, bir belirsizliğin içinde, bir sıkıntının içinde girebilirsiniz. Amanın dikkat. Şimdi sevgili Başak Burçları, e, karşılıklı konuşmalarınız var. Bu işle ilgili olabilir, İlişkiyle ilgili olabilir. Uzun süredir görmediğiniz arkadaşınızla ilgili olabilir. Böyle bir karşılıklı, böyle bir alevli konuşmalar var. Ve özellikle burada bir erkek var, bir bayanın etkisi altında. Sanki böyle bayan sihirli değneğini kafasının üstüne koymuş, ne derse desin adam evet, hayır, senin gibi der gibi böyle itaat edecek durumda bu adam bayana itaat ediyor. Yani kadın onu nereye yönlendirirse oraya yönlendiriyor. Ve şu anda size şöyle diyeyim, kadının e, amacı da bir yüzük var, bir evlilik. Hani bir manipüle var ve bir yüzük var burada. Bir düğün, evlilik, bir sözleşme gibi böyle nasıl diyeyim size, zorlama var burada. Bilginiz olsun. Sevgili Başak Burçları, bir mektup var. Kocaman güzel bir mektup var. Öyle güzel bir mektup var ki bir zafer, bu mektupla birlikte aydınlanma, ferahlanma, devlet kapısında varsa bir işiniz hayırlısıyla güzel sonuçlanma. Ondan sonracığıma size söyleyeyim. Uzun süredir beklediğiniz bir haberdir gelmiş ve siz hanenizde, ailece her ne haber bekliyorsanız bir mutluluk, bir coşku, bir kutlama, yani tertemiz bir mektup, bir haber hanenize geliyor. Şimdi şöyle diyeyim, bazılarınızda da mahkeme, bu e, mahkemelilik durumu olabilir. Eşinizle olabilir, iş mahkemeniz olabilir. Yani herhangi bir mahkemeyle ilgili baktığım zaman e, bir can sıkıntısı, hatta belki bazılarında böyle bir cezaevine düşme durumu var mahkemeyle ilgili. Eğer ki hani daha öncesinde cezaevine girmiş olanlar varsa.
Bir haber bekliyorlarsa çok karamsar bir şekilde şu anda umudunuz yok ama inşallah Allah'ın izniyle size de bir maddiyat öne gelecek büyük ihtimalle. Biraz maddiyat, bir maddi ödemeden sonra hani böyle bir özgürlüğe kavuşma var burada, bilginiz olsun. Yalnız burada bir adam mıdır, bir bayan mıdır bilmiyorum. Çok ketum birisi, dediğim dedik, biraz dindar da birisi. Dindar olabilir. Dediğim dedik birisi, ben ne dersem o olur diyen birisi var burada. Böyle aile, aile içinde bu eşiniz olabilir ya da bu siz de olabilirsiniz sevgili Başak Burçları. Dikkat edin buna. Ailenizde maalesef çok fazla hani bu dediğim dedikliğiniz, ailenizde hani bir soğukluk, bir çaresizlik, tamam bir aile var ortada ama herkes kendi odasında düşünün. Yalnız ortada kimse yok. Herkes bir odada yalnız yaşıyor. Öyle sıkıntılı bir dönem düşünün. Yani şu an bazı Başak Burçları ilişkisinde de olabilir yalnızlık. Evet, bir partneri vardır ama tek başınadır. Ya da kalabalık bir ailenin içindesiniz ama tek başınızasınız. Hani kimse sizi anlamıyordur. Tek başınızasınızdır. Eşinizle evlisinizdir. Ama o odasında siz odanızda ayrı takılıyorsunuz, tek başınızasınızdır. Yani bir yalnızlıktan bahseder, bir inattan bahseder. Ee, bazılarında da üçüncü kişilerin araya girmesiyle, üçüncü, bu akrabalarınızdan da olabilir ya da ilişkinize üçüncü bir şahıs girmiş olabilir. Üçüncü kişilerden dolayı da e, nasıl diyeyim size, baya bir uzaklaşmışsınız birbirinizde. Bazılarınızda bir ilişki var, yol mesafesi var. Sev, hani az önce de dediğim gibi genel açılımdır. Sevdiği olan sevdiği için alsın, yorumlasın. Evladı olan, aile büyükleri olan herkes ona göre ayarlasın. Yani yorumlayın. Şimdi birbirinizi seviyorsunuz ama uzaklaşmışsınız. Artık ümidiniz yoktur. Yoktur bu ilişkiden. Bu ilişkiden benim hiç umudum yok. Evet, güzel geçiyordu ama şu an artık bir umudum yok. Uzaklaştık biz birimiz, birbirimizden. Cesaretim de kalmadı. Hani bir adım atmak istiyorum ama cesaret de yok şu anda dediğiniz bir dönemdesiniz. Yalnız birli vakitlerde, birli vakitlerde böyle özgüvenle, o özgüven size tekrar geri geliyor. Böyle ya sizsiniz ya da e, karşınızdaki kişi. Böyle bir öyle güzel bir adım, böyle biraz tutkuyla, istekle, aşırı derecede istekle böyle bir adım atma var. Bazıları başka bir ile gitme gibi bir durumunuz mu var bilmiyorum ama ya da bir amacınız mı var? O amaç ya da bir başka ile geçme, yer değiştirme gibi bir durum. Ona büyük ihtimalle artık hazırsınız. Kendinizi hazır hissettiğiniz bir dönemdesiniz. Bir yerden bir yere geçiş var sizde ya da artık ben amacım için bu yolda ilerleyeceğim dediğiniz bir dönemdesiniz.
Bir gelin var burada. Bir gelin var burada. Küçük bir kutlama var. Gelinin karşısında küçük bir kutlama var. Bilginiz olsun. Şimdi çok güzel hayalleriniz var aslında sizin. Çok güzel kurduğunuz, düşündüğünüz o kadar güzel hayalleriniz var ki. Şimdi o hayallerde ikilem, ikilem yaşıyorsunuz. Hani acaba benim kurduğum hayallerim, hayatımla ilgili kurduğum hayallerim doğru mu, değil mi? Ee, arasında kalmışsınız. Ama dediğim gibi böyle o kadar e, umutsuzluktan bile geçseniz neşeli, böyle insanlar içinde neşeli, şen şakrak olarak görünüyorsunuz. Aydınlık kapılarınız var. İki tane çok güzel aydınlık kapınız var. Mutluluk kapınız var. Sevgili Başaklar. Başaklar, bazılarınız böyle kendini cenin pozisyonuna koymuş. Ama aydınlığı görüyor musunuz? Hani şu anda her ne sıkıntı ile boğuşuyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz? Bilmiyorum ama aydınlık, tamamen bir aydınlık var size. Kocaman, çok güzel bir aydınlık hanenize girmiş. Şimdi burada biraz bazılarınızda biraz böyle nasıl diyeyim, ürkek bir ceylan gibi düşünün. Ee, ürkek bir ceylan gibi korktuğunuz, çekindiğiniz, kim bu karşınızda? Anne midir, baba mıdır, abi midir, eş midir, sevgili midir, çocuk mudur? Ama çek, ürkek bir ceylan gibi çekindiğiniz birisi var. Bu kişi de önüne pür dikkat önüne bakıyor. Bir de bunun hakkında bazı şüpheleriniz var. Acaba mı diyorsunuz? Acaba doğru muyum, yanlış mıyım? Ee, sormaya da belki çekiniyorsunuz. Hani ürkek çıkmışsınız burada. Belki sormaya da çekiniyorsunuz. Bu adamın karşısında zayıf, zayıf, e, ince belli, <laughs> ince belli fiziği gayet düzgün, boylu bir bayan var karşısında. Karşılıklı bir konuşma var. Bilginiz olsun. Ama bu bayana baktığım zaman yılan. Yani iyi niyetle bir konuşma değil, bir yılan var orada. Şimdi buradan böyle çıktı. Bir göz, çok temiz bir gözyaşınız da var. Çok temiz ama bir gözyaşı verdi. Şimdi Başak Burçları, buraya baktığım zaman hanenize gelen bir kısmet var. Çok temiz bir kısmet var. Belki şu anda gelmiş ya da geldi gelecek. Maddi olarak beklenti içindeyseniz o kısmetiniz size gelecek. Yalnız bu maddiyatın üstüne ikilem var. Bu miras davası mıdır? Bir mal paylaşımı mıdır? Bilmiyorum ama bu paranın üstünde ikilem yaşanıyor. Karamsarlıkla düşünme var. Dedikodular çok var. Konuşmalar çok var. Bu bunun üstüne çok fazla aşırı derecede konuşmalar var. Bilginiz olsun. Yalnız hafif hafif, çok af buyurun, hafif poposu büyük bir bayan. Fiziği düzgün ama poposu büyük, baldırlı olan bir bayan. Ee, Yani biraz karıştıran bir bayan diyeyim. Daha da karıştırmaya yeltenecek, önü kapalı. Önü kapalı baykuş var burada. Baykuş var, böyle bu parayla ilgili bir bilgi edinme. Ne oluyor, ne bitiyor, ee, onu şey yapmaya çalışıyor. Yalnız dediğim gibi laflar, sorunlar, sıkıntılar olabilir. Sevgili Başak Burçları, dediğim gibi maddiyatla beklentiniz bu. Her ne bekliyorsanız malla ilgili geliyor. Şimdi arkadaşlar, hadi bakalım. Aklınızdaki kişiye tekrar bakalım mı? Sevgili Başak Burçları. Şimdi aklınızdaki kişiye bakıyorum. Hadi enerjimize odaklanın. Abone değilseniz hemen abone olun. Kanalımıza abone olun. Haydi bakalım. Aklınızdaki kişi şu an ne yapıyor? Aklınızdaki kişi şu an ne yapıyor? Sen de kendini verdin. Şu an ne duygulardasın? Oo, çok güzel verdin. Aklınızdaki kişi, kişi şu an ne durumda biliyor musunuz? Bir saniye. Net görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bugün içimden böyle çekmek geldi. iki, dört, altı. Altılı çekmek geldi. Şimdi aklınızdaki kişiye sordum. Dedim ki bugün ne duygulardasınız? Dedi ki ben çok zor bir sürecin içinden geçiyorum. Bazı kararlar aldım ama pişmanım. Bana ağır geliyor bu kararlar. Kaldıramıyorum. Gece gündüz rüya görme. Rüyasında görme var. Hayal etme var. Ee, bir iletişim bekliyor. Bir haber bekliyor. Hani bir iletişim bekliyorum. Ama maalesef o iletişim gelmiyor. Sürekli gözetleme var. Sosyal medya olabilir. Üçüncü kişiler olabilir. Arada sizden haber almak için. Yani tamamen burada diyor ki ben şu anda sizinle ilgili <laughs> düşüncesi çıktı. Şu anda diyor ki ben özlem. Verdiğim kararlardan pişmanlık içindeyim diyor. Ve ama dediğim dedik de ben çabalamam diyor. Ben o benim için çabalasın ama tekrar bir araya gelmek istiyorum. Bir araya gelmek istiyorum. Kutlama kartı var burada. Bir araya gelmeyi tekrar istiyorum. Peki. Yani arkadaşlar maddi işiyle ilgili de zorlanma olabilir bu aklınızdaki kişinin. Sizinle ilgili sizinle ilgili ne düşünüyor? Aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne düşünüyor? Aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne düşünüyor? Oo, gel beni bu yalnızlığımdan kurtar diyor. Gel beni kurtar. Ben kendim ettim, kendim buldum diyor. Bu kararı ben verdim.
Ama ben daha fazla mücadele edemiyorum. Ee, üstesinden gelmeye çalışıyorum. Ama yüzüm sana dönük. Ben seninle mutluyum. Ben seninle daha iyi hissediyorum kendimi diyor. Gel beni kurtar diyor. Ben çok inatçıyım. Ben e, çok fazla tutarlı bir insanım. İnadım inatım. Bir türlü ben adım atamıyorum sana. Canım da aslında çok yanıyor. Sen bana adım at dediği bir dönemde. Canım bak aynen. Aynen sadaka. Ben sana sadığım. Senin üstüne gül koklamam. Sen benim için çok farklıydın. Bana bir adım atar mısın diyor. Bana bir adım at. Çok fazla böyle kendini geri çeken bir e, enerjide. Sen evet bu kararı ben verdim ama ben çok pişmanım. Ben çok mutsuzum. Ben yapamıyorum. Ama bir kere bu kararı verdim. E, maalesef diyor ben adım atamam. Sen bana adım at. Ama bakın burada gözetleme de var ya. Uzaktan bile diyor ben seni görünce, hani resmini görünce, ne bileyim bir yerlerden izliyor, haberini duyunca, seninle ilgili bir iletişim olunca ben çok mutlu oluyorum diyor. Kendimi iyi hissediyorum. Ama evet, çabalamaya geldiği zaman maalesef canım yanıyor ama şu anda bir çabalama yok bende. Sabır. Çok fazla sabır gösteriyor. Ailevi sorunları da var bunun. Aşırı derecede egolu, gurur yapıyor. Arkadaşlar aklınızdaki kişi çok gurur yapıyor. Evet. Diyor ki e, ben çok sabırlı davranıyorum. Beklenti içindeyim. Sabır kartı geldi ya. Beklenti içindeyim. Bekliyorum. Her an senden bir haber gelebilir diye bekliyorum. Benim ailevi sorunlarım da var. Belki bazılarınız da siz ailesiniz de. Ailesiniz de, birbirinizden uzaksınız da. Ama bir gurur yapma var. Gurur yapma var. Aşırı derecede birbirinizin hayatını merak ediyorsunuz. E, gözetliyorsunuz da birbirinizi. Ama ikiniz de biliyorsunuz ki bu şekil mutluluk. Yani siz ancak beraberken mutlu olabilirsiniz. Ama bazı gerçeklerle bu kişi yüzleşmiş. Yüzleşme. Yani nasıl diyeyim? Sizin yokluğunuzda sizin <laughs> yokluğunuzla sınanmış, yüzleşmiş kendi kendiyle. Evet diyor ben onun yanındayken mutlu, kendimi bir çocuk gibi mutlu. Ee, biraz bazılarınız biraz anaç böyle duygularla büyük ihtimalle yaklaşmışsınız. Bir anne şefkati olarak da e, böyle o, onu da sizde gördüğü için ben sende mutluyum diyor. Canım çok yanıyor diyor. Şefkatine çok fazla ihtiyacım var. Ne olur ben <laughs> adım atamıyorum. Sen bana adım at dediği bir enerji içinde. Sevgili Başak Burçları, Bugünkü bakımımız da bu şekilde arkadaşlar. Kanalıma abone olup desteklerseniz beni çok mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Tek başka bir açılımda görüşmek üzere.